Farklı bir belediyecilik yaptık. Betonun yerine yeşili tercih ettik. Gökdelenlerin yerine güneşi tercih ettik. Ve insandan yana bir belediyecilik. Kafasını kaldırıp herhangi bir şekilde derdi olanın kafasını kaldırıp bana yardım edecek yok mu? Ya da bunu kim çözecek dediği zaman bu yetki ilçenin mi, devletin mi, Büyükşehir Belediyesi'nin mi demeden gücümüzün yettiği kadar hepsinin yanında olduk. Evet, ülkenin ekonomisi belediyelerimizi de etkiliyor. Belediyelerin gelirleri de azalıyor. Özellikle yeni kazanılan belediyelerde önceki dönemden kalan vergi ve sigorta borçlarını hep bu döneme yıkılıp bir de bunları silkeleyin denmesi nedeniyle belediyelerin hizmet etmesi bu şekilde de engellenmek isteniyor. İstendi ama buna rağmen hiçbir arkadaşımız şikayet etmeden çalışmalarına devam ediyor. Belediyecilik tarzı derken şunu anlatmak isterim. Emeklileri geçen yıl biliyorsunuz 10 bin lira verdiler 1,5 yıl önce. 10 bin liraya insan geçinebilir mi? İlerlemiş yaşıyla bütün emeğini bu ülke için hazırlamış ve emekli olmuş insanlar üstelik kendi primlerini ödedikleri için daha fazla para almaları gerekirken bu paralar kendisine ödenmedi ve 10 bin liraya adeta ölüme mahkum edildiler. İşte tam o sırada biz bir açıklama yaptık. 10 bin lira alan emeklilere destek olacağız diye. Bu şimdiye kadar büyüdü, büyüdü, büyüdü. 70 bine yakın, 69 bin küsur emekli oldu. Bunlara düzenli şekilde destek oluyoruz. Ve bugüne kadar 70 bine yakın emekliye verdiğimiz para 1,5-2 yıl içerisinde tam 1 milyar 570 milyon lira kendine destekte bulunduk. Oysa bu hükümetin vermesi gereken bir paraydı. Ancak biz bu insanların ne yer, ne içer, ne içer, nasıl ısınır, bu yaştan sonra kimin eline bakacaklar, kimden ne isteyecekler, bunları düşünerek yemelerinden, içmelerinden kısmamaları için bu şekilde kendilerine destek olduk. Dolayısıyla sadece bir kısmını anlattığım belediyecilik anlayışımız bu.